Teröre belki de tarihinde ilk defa kazanacağı, başarı sağlayacağı umudunu vermiştir. Bu itibarla A K P zihniyeti, P K K'nın devlet projesi olduğundan daha çok kendisinin bölücülüğü nasıl canlandırdığını ve Türkiye'yi nasıl bir uçurumun eşiğine getirdiğini görmeli ve biraz insafı ve inancı varsa bunun kaygısına düşmelidir. Bildiğiniz gibi A K P'li yıllar boyunca bölünmenin servisini yapan bazı sivil toplum unsurları ile köksüz, kimliksiz ve zihni esaret altına alınmış sözde aydın, gazeteci, yazar taife vasıtasıyla kamuoyu oluşturulmuş ve bölünmüş Türkiye'nin çeşitli platformlarda tartışılması sağlanmıştır. Özet olarak diyebiliriz ki, bölücü taleplerin P K K görüşlerinin yeni anayasa içinde şekillenmesi, milli kimliğimizin çökertilmesi umuduyla her türlü çaba ve çalışma gösterilmiş ve gösterilmeye de devam etmektedir. Yeni dönemde demokratikleşme adı altında özellikle ana dilde eğitim ile terör suçlularına hafifletilmiş af ve yerel yönetimlere özerklik imkanları konusu da gündeme gelebilecektir. Görüyorsunuz, bu kadar tahribata rağmen hükümet anlayışı ne yaptı, anlayışı ne yaptıysa ve aziz vatanı bölememiş, büyük milletimizi etnik kimlikler arasında bölüştürememiş, kardeşlik hukukunu hala tam olarak gasp edememiştir. Başbakan Erdoğan bölücülük dozajını arttırmak istiyorsa, organik bağ içinde olduğu B D P'den daha fazla yardım ve istekte bulunabilmesinin önünde şimdilik bir engel görülmemektedir. Ne var ki var olan uyum ve eşgüdüm henüz somut bir neticeye ulaşamamıştır.